Merhaba arkadaşlar, Autofenomen video kanalıma ve diğer sosyal med-, sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. E, bugünkü aracımız iki bin on altı model, e, Ford Edge modeli, e, S U V modelimiz. E, daha önce aracımızın gizli özelliklerini aktif etmiştik, e, ve aracımıza Sync üç montajı yaptık. Artı aracımızda adaptif cruise kontrol yoktu. E, bunun montajını da yaptık arkadaşlar. Şimdi onun testini yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, ekranımızda çarpışma uyarısı mevcut bu araçlarda. Sürücü desteğe girelim. Buradan, e, hız kontrol, gördüğünüz gibi adaptif, normal, e, bunu değiştirebiliyoruz. Diğer menümüz zaten aracımızda vardı. E, tuşumuz bu şekilde, adaptif tuşu. E, açmaya basıyoruz ve sistemimiz bekleme konumuna geçti arkadaşlar. E, adaptif hız sabitleme kapattık. Tekrar limitleme fonksiyonumuz da çalışıyor. Tekrar, e, adaptif tarafına geçtik. Buradan, e, arada araçla aramızdaki mesafeyi artırıp kısaltabiliyoruz. Kısalttım, artırdım. Şimdi, e, sistemimizin testini yapalım arkadaşlar. Sistemimiz, e, otuz kilometre üzeri ve hızlarda devreye giriyor ve üstü hızlarda. Şu anda sistemimizi açtım arkadaşlar. Önümde işleyen trafik olduğu zaman, e, aracımız kendi trafiğe göre fren yapacak. Şimdi, e, işleyen bir trafikte seyredeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sync üçümüzde gece modunda. Bu aracımızda, e, normal adaptif radarı ile ilgili bir sorun vardı arkadaşlar. E, o sorunun da çözümünü sağladık. Sistemimiz daha önce hiç çalışmıyordu. Şu anda her şeyimiz aktif durumda çalışmakta.
Ee, bu sistemi e, çok şehir içinde kullanmak çok sağlıklı değil arkadaşlar. E, araç hareketli sistemlere tepki verdiği için sistem, yani duran araçlara çok tepki vermeyebilir. O da e, sizi yanıltabilir. Aynı şekilde e, kanalımı takip eden arkadaşlar bilir. Kendi aracımda da bu sistemi aktif olarak kullanıyorum. Çok faydalı ve güzel sistem ama e, parça bulması biraz zor oluyor bunlar için. O yüzden sürekli uygulama yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi çarpışma uyarısı ışığımız da yandı. Şimdi arkadaşlar sistemimizi devreye aldık. Şuradan dijital hızımıza da geçelim. Şu anda aracımızı seksene sabitledik. Gördüğünüz gibi önümüzdeki aracı takip mesafesini bozmuyor. Önümüzdeki araç kaç kilometre giderse, hızla giderse aracımız da takip mesafesinde o kilometre hızla seyrine devam ediyor. Konfor açısından çok e, güzel bir sistem. Artı e, trafik kazalarını önlemek açısından da faydalı bir sistem olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani sistemimiz kısacası bu şekilde çalışıyor. E, bu tür araçlara montaj yapmak isteyen arkadaşlar kanalımdaki numaramda bana şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız durma seviyesine geldi ve iptal etti sistemi. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.